Merhaba arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle patlıcan kebabı yapıyoruz. Yelpazeli patlıcan kebabı. 2 adet kahvaltı bıçağımız var bunlar böyle. Bir adet patlıcanımızı bu şekilde bıçakların ortasına koyup şöyle 6 eşit parçaya bölüp 7.sinde kesiyoruz arkadaşlar. Koparıyoruz. Böyle bu şekilde yapıyoruz. Diğerini de aynı şekilde yapalım. Bakın arkadaşlar, bu şekilde kesip içlerini dolduracağız bunları şimdi. Bunları tuzlu suya bastırıyoruz. 10-15 dakika beklesin bunlar böyle tuzlu suda. Yelpaze kebabımızın iç harcını hazırlıyoruz. Şimdi doğranmış soğanımız, sarımsağımız 3 diş. Bunları ilave ediyoruz. 2 adet biberimiz vardı, onu ilave ediyoruz. Tuzumuz, kekiğimiz, karabiberimiz var, onları ilave ediyoruz. Bunları güzelce harmanlıyoruz. Arkadaşlar ben birkaç tane doldurdum. Size şimdi dolum aşamasını gösteriyorum. Patlıcanlarımızı böyle açtırıyoruz. İçlerine dolduruyoruz bunları bu şekilde. Normal bir şekilde doldurun arkadaşlar. Bu kebap hem çok lezzetli hem de çok sunumu güzel oluyor. Davet yemeklerinde olsun, bir misafir geldiğinizde olsun. Çok lezzetli. Muhakkak bunu deneyin arkadaşlar. Şöyle sıkıştırın bunu. Bu şekilde. Arkadaşlar doldurduğumuz patlıcanların üzerine şöyle sıvı yağla fırçayla şöyle gezdiriyoruz. Patlıcanlarımız daha güzel kızarsınlar. Daha lezzetli olsunlar diye bu işlemi yapıyoruz.
Patlıcan kebabımızın sosunu hazırlıyoruz. Bir çorba kaşığı salçamız vardı. Tuzumuz, bir adet de küp şekerimiz var. Bunları ilave ediyoruz. Sıcak suyumuz var. Onu ilave ediyoruz. Bunu böyle iyicene salçamızı, tuzumuzu, şekerimizi şöyle iyicene karıştırıyoruz. Patlıcan kebaplarımızın üzerine dökeceğiz. Şöyle gezdiriyoruz. Kebabımızı 200 derece ısıtılmış fırında pişiriyoruz.